Seyfullah çek Seyfullah.
yüz doksan milyon ağacımızı tek tek savunacağız.
yüz doksan milyon ağacımızı
tek tek savunacağız.
yüz doksan milyon ağacımızı tek tek savunacağız.
Ekoloji örgütleri ve emek ve demokrasi platformları olarak tüm ekoloji örgütlerini, sektör örgütlerini, emek ve demokrasi güçlerini ve demokratik kitle örgütlerini söz konusu yönetmelik değişikliğine karşı ortak olarak mücadele etmeye ve yönetmeliğin iptali için yığınsal davalar açmaya çağırıyoruz. Ayvalık Tabiat Platformu, Balıkesir Çevre Platformu, Bergama Çevre Platformu, Burhaniye Çevre Platformu, Dikili Çevre Platformu, Gömeç Çevre Platformu, Kazdağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği. Destekleyen Demokrasi Platformları, Ayvalık Demokrasi Platformu, Burhaniye Emek ve Demokrasi Güç Birliği, Edremit Demokrasi Platformu, Gömeç Emek ve Demokrasi Bileşenleri. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ağlama, suyuma, zeytinime dokunma. Ağlama, suyuma, zeytinime dokunma. Geri çekilsin. Yönetmelik geri çekilsin.
Ortaklaşa hazırladığımız basın açıklamasına hoş geldiniz. E, biliyorsunuz e, zeytinlikleri yeniden delmeye çalışan bir maden yönetmeliği değişikliği yapıldı. O nedenle bu açıklamayı gerçekleştiriyoruz. Zeytinime dokunma. Bölgemizin en önemli gelir kaynaklarından olan zeytinciliğe yeni bir darbe daha vurmak isteniyor. Zeytinliklerimiz enerji ve maden şirketlerinin yağma ve talan projelerine açılmak isteniyor. Zeytinliklerimizi koruyan üç bin beş yüz yetmiş üç sayılı zeytin yasasını daha önce yedi kez değiştirmeye çalışan enerji ve maden lobileri çareyi bu kez maden yönetmenini değiştirmekte buldu. İktidar tam da ülkemizin yanı başında bir savaş sürerken ve dikkatlerimiz bu savaşa yönelmişken bu değişikliği gerçekleştirdi. Gerekçeleri ise enerji madenciliği için kamu yararıymış. Gerçekte kimin yararı? Kamunun mu yoksa enerji maden şirketlerinin mi? Bu değişiklikle enerji ve maden şirketleri zeytinliklerimizde çok daha rahat at koşturabileceklerini düşünüyorlar. Ve ölümsüz zeytin ağacını kömüre, taş ocaklarına, madenlere kurban ettirmeyeceğiz.
Zeytin
hayattır, zeytinime dokunma.
Zeytin hayattır, zeytinime dokunma. Zeytin hayattır, zeytinime dokunma.
Ulusal Zeytin ve Zeytinyağı Konseyi'nin söz konusu raporunda aşağıdaki ifade yer almaktadır. İklim değişikliği nedeniyle toprak ve su rejimleri değişime uğramakta, tarımsal üretim azalmakta ve gıda güvenliği tehlikeye girmektedir.
Madencilik projeleri iklim değişikliğine neden olmakta ve bu değişiklik zeytinlere zarar vermektedir. Verdiği zararlar yetmiyormuş gibi şimdi de bu projelerin daha rahat uygulanabilmesi için doğrudan yok edilmek isteniyor.
Doğaya, bilime, insanlığa özgürlük! Doğaya, bilime, insanlığa özgürlük!
Arkadaşlar merhaba. Dikili Emek ve Demokrasi Platformu, Ayvalık Demokrasi Güçleri, Ala Demokrasi Platformu ve e, Bergama Demokrasi Platformu olarak on dokuz Mart'ta Dikili Merkezi'nde Geçinemiyoruz başlıklı miting yapacağız. Tüm duyarlı devrimci demokratları, halkımızı Geçinemiyoruz mitingine çağırıyoruz. Orada aynı zamanda çevre zeytini, zeytinimize dokunmayın da diyeceğiz. Bu açıdan çevre örgütlerine çağırıyoruz. Gelirseniz hep birlikte güçlü olacağız. Teşekkür ederim.
Sevgili Mehmet Akif,
Saat birde, saat birde Bülent Ecevit Meydanı'nda buluşulacak. Atatürk Meydanı'nda yürünecek. Orada konuşmalar yapılacak. Arkasından da konser var.